Bu ne lan? Ne oluyor lan? Tezgah lan mı? Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey yapacağım. Hassasiyet vereceğim. Eğitim sahasına yüzden girdim. 8 8 ne alalım lan? 4 var. 3 var.
Attack the mark.
Lazer tamam bak. Nereden atayım? Ben şuradan atsam uygun mudur? Yok lan, uzak bayağı. Buradan mı atsam? Tamam. Şu anda şey yapacağım. 6x atacağım şuradan. Bekleyin. Sonra şey yapmasınlar. Çok sekmiyor. Bu tamamen benim kolsuzluğum. Ama bunun full sekmesini istiyorsanız kanka şunu yapacaksınız. Bu arada bu videodan sonra saat yarın 5 gibi şey gelecek. Eğim kasmayı öğreteceğim yani. Eğim kasmayı bilmeyenler için. Ve şu havayı falan biraz değiştirmeye şey yapıyorum. Çalışıyorum. Kayıt falan düzeltmeye yapmaya çalışacağım. Evet, bu da AK3X. Ya oğlum bak iyice karıştı bir de. Bir saniye tekrar açıyorum. Oraları görmeyin, oraları görmeyin.
Bak şu anda 6x spreyimi gösteriyorum M4. Gördüğünüz gibi neredeyse full sekti. Şimdi 3x yapalım. 3x de bence gayet iyi. Keşke bunu şey yapsaydım. Uygulamada gösterseydim. Bir de şuradan bir lazer atayım. Hı, tamam. Şimdi dur bir de 6x şöyle göstereyim. Silahlarınıza önerdiğim eklentiler bunlar. Hemen şöyle isimlerini de göstereyim. Şöyle bak şurada yazıyor. Altta. Neyse boş verin. Zaten görünüşünden anlamışsınızdır. Hem hassasiyet verip hem şey yapacağım. Kontrol vereceğim. Neyse hadi bitti. M4 bitti. Şimdi kanka AK. AK 2. AK lazer. AK lazer. AK'de lazerim böyle. Şimdi AK'de 3x'im. Ne oldu az önce? Görmediniz orayı. <laughs> AK 4x'im böyle acayip sekiyor lan. Bu da kanka 6. AKX 6. Bir dakika tekrar atacağım. Evet, gördüğünüz gibi 6x AK böyle. <laughs> Bir saniye. Şurada bir videoyu durdurayım hemen. Evet. <laughs> Şimdi gerçekten atalım. Ağzına bu ne kanka? Bakmayın bakmayın, buna bakmayın. Şey yapayım, en iyisi bunu 3'e çekeyim. Tamam. Kankam. Şimdi gösterdim, tamam göstermiştim. Evet şu anda gelelim şu anda hassasiyetlerimize. Hassasiyetleri gördüğünüz gibi bak ilk önce şöyle göstereyim çünkü kod alamayanlar olur. Bir saniye. Düşük yapsam ne olur? Anlamadım. Hassasiyet etmeyelim ha. Evet arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Lens. Şöyle göstereyim.
Özel ayarları kapalı. Üçüncü şahıs falan 100. Gördüğünüz gibi tamam, şimdi jiroskopa geldik. Özel ayarlar. Hemen şunu kaydedeyim. Bulutta paylaş. Tablet 4 parmak. Kod da şöyle arkadaşlar, hemen şey yapın. Biraz süre vereyim size. Biraz size süre konuşmayı unuttum. Evet. Şöyle tamam, artık şey olmuştur yani. Şimdi şey vereceğim. Bir saniye lan aslında. Bir tane iki. Aa, eski yarım. Şunu şöyle ayarlasam aslında bu da kullanılır da. Neyse, video dışında ayarlarım bunu da. Şu anda benim kullandığım hassasiyet kontrol burada. Birinci şahıs arayanlar için bak şurada dürbün, tam şurada. Dürbün tam yanında. Dürbün var ya şu anda. Onun tam yanında. Bak. Tamam. İlk önce joystick 99 arkadaşlar. Parlaklığı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şeyi kullanıyorum. Düşük kullanıyorum parlaklığı. Biraz bir saniye. Ne oluyor? Heh. Bir saniye. Evet, tekrardan geldim. Şimdi kodu vereyim. Gördüğünüz gibi kod da bu. Tamam. Şimdi gelelim gelişmiş kontrollere. Şimdi bunları vereyim yani, işinize yarar mı bilmiyorum. Şöyle. Burada bunları şey yaparsınız falan. Böyle ben bunları normalde kapalı kullanıyorum. Siz kendinizin bildiği gibi yapabilirsiniz. Kafadan vuruş efektini. Şöyle gördüğünüz gibi.
Hızlı koşu hassasiyeti 88. Üçüncü şahıs nişancı bakış açısı 90. Birinci şahıs nişancı bakış açısı 100, 103. 103 fullleyin yani. Hızlı koşu hassasiyetini de fullleyebilirsiniz. Tavsiye ederim. Nişan yardımı kapalı olması lazım. Hele ki TDM oynayacaksınız yani. Neyi satmak için kapalı olması lazım. Satmanız için. Evet, gördüğünüz gibi. Böyle işte. Şu anda burada videoyu bitireyim. Bunu eğitimli TDM'de göstermek isterdim de şey yok. Aktif biri yok. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bu videodan sonra aim nasıl kasılır onu göstereceğim. Aim'iniz efsane olacak. Hadi Allah'a emanet.